Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün diyoruz ki basınçtan bahsettik, katıları öğrendik. Şimdi sıvı basıncını bir inceleyelim bakalım.
Evet.
Hayatta nasıl etkileri varmış bize.
Nasılmış hocam?
Oo, çok eğlenceliymiş. Bakalım göreceğiz, deneyelim. Şimdi yüzmeyi sever misin?
Hocam çok sevmem çünkü çok iyi değilimdir yüzmede.
Hmm, peki suyun birazcık daha altına böyle dalar gibi bir şeyler yapmayı denedin mi hiç?
Denedim.
Tamam, dalmayı denediğimde gittikçe zorlaşıyor.
Zor oldu. Evet.
Bir de derinleştikçe o su böyle kulaklarımda falan tuhaf bir his oluşuyor.
Basınç.
Basınçtan dolayı oluyor. İşte bu suyun bize uyguladığı basınçtan kaynaklanıyor. O yüzden biz diyoruz ki başlığımız sıvı basıncı olsun ve biz şöyle suyun altına doğru yavaştan iniş yapalım. Evet, suyun altına indik. Dedik ki şöyle yavaştan suyun üst yüzeyi şurası olsun. Bir dalgıcımız olsun.
Evet.
Şöyle dalgıcımız yüzüyor. Tüpünü de takalım. Şimdi bu arkadaş yavaş yavaş ne yapıyor? Suyun altına doğru iniyor. Üzerinde bir miktar su var mı?
Var.
Güzel. Üzerindeki su miktarına bakıyorum. Bu arkadaş burada A noktasında. Biraz daha ilerledi. B noktasına indi.
Evet.
Ne değişti? Biraz daha derine.
Daha da su oldu üstünde.
Hah, üzerindeki su miktarı arttı.
Evet.
Diyorum ki sıvılar da katılar gibi tanecikli yapıya sahip.
Doğru.
Taneciklerinin de bir ağırlığı var. Bu ağırlıktan dolayı da bir basınç uyguluyorlar.
Evet.
İşte benim üzerimdeki su miktarı ne kadar fazlaysa üzerimdeki tanecik o kadar çoktur.
Basınç da mı arttı?
E basınç da bu durumda o kadar fazla olacaktır. Dalarken dibe doğru indiğimde o kulağımdaki tuhaf his de kulak zarımın aslında su basıncından dolayı kafamın içine doğru ittirilmesidir. Onu dengelemek için de bundan sonraki dersimizde öğreneceğimiz gaz basıncından bahsedeceğiz. Kafamın içindeki gazı dengeleyebilmek için, basıncı dengeleyebilmek için ne yaparım?
Ne yaparız?
Şöyle nefesimi alır, burnumu ağzımı kapatır diye dışarıya doğru yapacakmış gibi olurum.
Ha, uçakta da yapılan
Aynen uçaklarda da yapıyoruz. İşte şimdi suyu da dengeleyeceğiz. Bu sıvıların basıncını burada da görmüş olacağız.
güzel.
Diyeceğiz ki yavaş yavaş aşağı indik. Üzerimdeki su miktarı arttı. İşte kafamı dengeledim, kulak basıncımı da düzelttim. Benim üzerimdeki su miktarı arttıkça bana etki eden sıvı basıncı arttı.
Artıyor.
Daha da derine inersem üzerimdeki basınç öyle bir hale geliyor ki artık böyle sanki tonlarca ağırlık varmış gibi olabiliyor.
Daha da artıyor. Artık patates olur.
Yani tamamen böyle pestire dönmemek için, patates püresine dönmemek için artık insan vücudu yetmiyor, özel araçlar kullanıyoruz.
Daha da aşağı inmiyoruz.
Mesela çok daha derinde denizaltı kullanıyorum.
Neymiş? Ha, denizaltı.
Denizaltı. Mesela dünyanın böyle derinlerine insem, okyanusun dibine doğru gitsem en derin nokta neresi biliyor musun?
Sanırım sekiz binli bir şey vardı.
on bin metreden fazla derinlikte Mariana Çukuru diye bir yer var.
Evet. Çukur var, evet.
Oraya artık yakın zamanda inmeye başlandı.
İçi çöplük dolu.
Evet, biraz öyle maalesef her tarafı kirlettiğimiz için etkisi var ama Oraya inmek için özel denizaltılar yapıyorlar.
Evet.
Çok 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 büyük basınca dayanıklı. Biz oraya inmeye kalksak kafamızın üstünde böyle elli tane fil geziniyormuş kadar büyük bir etkiye maruz kalıyoruz.
Olur.
Şimdi ben tekrar denize döndüm. Dedim ki ha ben ne kadar aşağı inersem üzerimde o kadar çok su var, bana o kadar basınç yapıyor. O zaman ben basıncın neye bağlı olduğunu ilk maddeyi alabilir miyim?
Ağırlık mı?
Üzerimdeki ağırlık diyebilirim ama üzerimde ne kadar olduğunu, yani az miktarda ya da çok miktarda olduğunu suyun neyine göre belirliyorum?
Yük. Çok mu? Boyuna, yüksekliğine,
<laughs> Aynen öyle. Boyuna, yüksekliğine veya derinliğine göre belirlemiş oluyorum.
derinliğine.
O zaman diyorum ki ilk maddemi hemen aldım, cebe attım. Dedim ki sıvılardaki basınç, ya inebiliriz, eğitim alırsak dalabiliriz.
O kadar derine inmiyoruz dedik.
Çok da keyifli bir şey, tavsiye de ederim. Sıvı basıncı var var.
Sizde var mı hocam dalgıçlık falan?
Bende var. Evet, eğitimini aldım. İnanılmaz keyifli bir yer. Tüm arkadaşlara tavsiye ediyorum. Başka bir dünya görmek isteyenler bekleriz efendim su altına.
Kesinlikle hocam, biz de Konya'da dalıyorduk çocukken.
O işte çocukken Urfa'da üniversite mi vardı okuduk.
Hocam ben hakikaten yüzmeyi çok az biliyorum.
Konya'da deniz mi vardı daldık.
Yani yeni yeni öğrendim.
Dalmak için çok iyi yüzmek gerekmiyor, biliyor musun? Bu da ekstra bilgi. Çok iyi yüzmeye çalışmak, dalmak da çok doğrudan bağlantılı değil. Bak kesinlikle tavsiye ederim, denemelisin.
Tamam o zaman belki yeni bir serüven olur benim için.
Neden olmasın? Hayat her zaman yeniliklere açık olmayı gerektiriyor.
Evet.
Sıvı basıncı dedik ki suyun ya da sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır.
Doğru orantılı.
Birinci bilgimizi aldık, yerleştirdik.
Tamam.
Basınçtan bahsedersek biz hangi harfi kullanıyorduk? Katı basıncında söylemiştik.
B değil. P.
Biraz küçült o B'yi kes, P harfini aldım.
P.
Sıvı basıncı için kısaca büyük P harfini kullanacağım. Derinlikte hmm, Türkçe değil de İngilizce düşünüyorduk hani hatırlarsan.
D. Neydi hocam?
H harfini kullanacağım. Küçük H'yi hi, e, hi gibi değil mi falan.
İngilizcesini bilmiyorum. Ha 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 evet. Evet. <laughs> Evet hocam, bu video burada bitmiştir arkadaşlar.
Peki kötü esprilerimi de yaptıktan sonra bu, bu bitmişti, dağılabiliriz <laughs> arkadaşlar.
Görüşürüz.
Şimdi derinlikle sıvı basıncının ilgisini anlamak için çok klasik bir örnek yapılır.
Ne yapılır?
Denir ki al sana bir tane su şişesi. Sen bu şişenin içine böyle suyu doldur.
Ne hocam, bu tekerleme mi?
Ortada su şişesi değil mi?
Bu işte, evet.
Onun devamını söyleyemiyorum, hiç karıştırmıyorum, millet gülmesin.
Ben de
Şimdi içini tamamen suyla doldurdum.
doldurduk.
Kapağını kapattım. Farklı noktalardan ona delikler açtım.
Tamam.
Yine kapağın açık ya da kapalı olması da bir sonraki konumuz gaz basıncı ile ilgili olacak bu arada. Onun da ipucunu vermiş olalım. Farklı noktalardan deldim. A noktası, B noktası ve C noktası diye isimler verdim. Kapağı açtığımda buradan su fışkıracak. Da hepsinden aynı mesafeye mi su fışkıracak?
Açtığımda açmasam fışkırmıyor mu?
Açmazsam biraz sızıp öyle kalıyor, fışkırmıyor.
Ha, enteresanmış.
Dedik ya onu gaz basıncında konuşacağız.
Tamam.
Çok eğlenceli bir şey aslında bu. E şimdi ne oldu?
Hocam C'de daha fazla fışkırır.
Güzel.
Çünkü yukarısında çok fazla su var.
Çünkü süper.
Üstünde.
Derinlik benim için önemliydi. O zaman B arada bir yerlerde olsun.
Aynen. Doğru.
A da bir tık daha az olsun.
Aynen.
A'nın üzerindeki su miktarına bakarsam, yani A'nın derinliğine bakarsam oradan suyu aşağı iten kısım şurası.
Çok az. Evet, o kadar.
B'ye Bakarsam artık hizam şurası.
Neredeyse yarısı.
C'ye baktığımda çok daha büyük bir derinlikten bahsediyorum.
Evet.
Bu durumda da C'nin ulaşacağı mesafe hepsinden çok daha fazla olacak.
Daha uzun olacaktır.
Yani üzerimde ne kadar su varsa, ben ne kadar derindeysem bana etki eden basınç o kadar fazla, su da o kadar ileriye fışkıracak diyeceğim. Çok basit bir örnek.
Kesinlikle.
Biz bunu günlük hayatta nerede görüyoruz?
Nerede görüyoruz?
Nerede görüyoruz? Bir şişeyi alalım da delelim demiyoruz günlük hayatta. Diyoruz ki biz bir havuz yaptıysak, duvarının ne kadar genişlikte, ne kadar sağlamlıkta olduğunu havuzun alacağı su miktarıyla, derinlik miktarıyla orantılayabiliriz.
Evet.
Ya da bir baraj inşa ediyorsak. Diyelim ki şöyle bir akarsuyumuz var.
Bir gün canımız sıkıldı.
Aynen.
Dedi ki baraj inşa edelim.
Bir baraj yapalım. Bugün bizim eve baraj lazım falan.
Evet.
Suyu biriktirmeye başladım.
Bu arada barajı olan arkadaşlar yorumlara yazsın.
Yorumlara yazsınlar. Ben baraj gördüm, ben baraj severim cümle içinde kullanalım.
<laughs> Evet.
Suyu aldım, şurada biriktiriyorum. Dümdüz bir duvar dikmeye kalksak.
Tamam.
Şu mesafede çok büyük bir sıkıntı yok. Şu duvar dayanabilir.
Yok.
Biraz daha derinde, biraz artık o basınç su derinliği arttıkça artıyordu ki burada tonlarca sudan bahsediyoruz.
Sıkıntı. Evet hocam.
Çok büyük bir kuvvet uygulayacak. Daha da derine indiğimde artık şurada çatlaklar olup bu duvarı yıkabilir.
Yıkar.
O yüzden barajı yaparken ne yapıyorlar? Diyorlar ki dümdüz yapmayalım bu duvarı. Şöyle yapalım.
Ha, mantıklı.
Şöyle bir duvar inşa edersek, şimdi şuradaki duvar genişliği şuradan gelecek çok büyük basıncı taşıyabilecek kuvvette olacaktır ama üst tarafında bu kadar geniş yapmaya gerek yok. Orada zaten daha düşük basınç.
Peki böyle midir baraj duvarları?
Aynen baraj duvarları aynen böyledir. Bazen su tahliye etmek için şuralarda delikler falan da var ama temel mantık budur. Biraz daha aşağı doğru genişler.
Güzel.
Görüntümüz bu olacaktır. Peki dedim ki derinlik benim için basıncı etkileyen bir faktör.
Bak.
Şöyle bir şey yapsam, bir tane sürahi alsam, bakayım olacak mı? Eh, fena değil. Bu sürahinin içine bir miktar su doldursam, yanına da bir tane bardak koysam, bunun da içine bir miktar su doldursam.
Ne bu hocam? Natürmort, natürmort.
Natürmort, ölü doğa değil. Burada doğa yok.
Ne bu?
Bu, bu şey sadece figür çalışma.
<laughs>
Şimdi aldım, dedim ki bu ikisinin şöyle su seviyesine baktım. Sürahide çok daha fazla miktarda su var. Bardakta daha az miktarda su var. Acaba şu iki kabın da dibindeki sıvı basıncına baksam aynı mıdır, farklı mıdır?
Evet. Farklıdır.
Neden?
Aslında kesin aynı ya. Bu böyle ters köşe sorular böyle olur.
He, değil mi? Neden olunca bir ters köşe. İşte mevzu bu. Çok miktarda olması beni bağlamaz. Üstümde ne kadar su var? Bakayım şu kadar var. Derinlik bu kadar. Aynı hizada olduklarına göre.
O zaman sadece o aslında derinliğin birim olarak bakıyoruz.
Heh. Aynen.
Yoksa kilogram olarak sürahide daha fazla var.
Su miktarı değil, aynen öyle. Tam üzerimde ne kadar var diye üzerimdeki bir kesiti aldığımı hayal ediyorum.
Evet.
O yüzden diyorum ki kabın şekli benim için hiç önemli değildir. Kabın basıncı sıvı şeklini etkilemez diyorum. Şekil beni bağlamaz. Üzerimde ne kadar su olduğuna bakmalıyım.
Kesinlikle.
Peki dedim ki üzerimdeki su miktarı benim için önemli. Peki sıvılar sadece böyle dimdik mi basınç uygular katılar gibi? Yoksa burada bir üç nokta şey var mı böyle bir hani püf Tası.
Az önce barajda gördüğümüz Yatay da yapıyordu.
Yatay da etki ediyordu. Yani biz eğer sıvılardan bahsediyorsak bir kabı sıvıyla doldurduğumuzda katılardaki gibi sadece aşağı doğru değil yanlara da delikler açmıştık hatırlarsan.
Evet.
Sıvılar akışkan olduğu için her yöne basınç uygularlar. Bunu da yine aklımızın bir köşesine yazalım.
Yazıyoruz.
Sıvılar akışkandır. O yüzden de bulundukları kabın her yerine basınç uygularlar.
Baskı uygular. Basınç.
Sıvıların bu özelliğini de aldık cebimize attık. Şimdi her yere basınç uyguladım, sıvıyı döktüm, bir şeyler yaptım.
Evet.
Dedim ki bununla ilgili nasıl bir şey sorabilirler bana. Şimdi diyorum ki benim şöyle bir tane kabım var. İçini bir sıvıyla doldurdum. Üç tane de kabım var. Buna eşit miktarda bu sıvıdan dökeceğim. İşte farklı baş harfleri falan gibi düşünebilirim. I harfi, T harfi, L harfi gibi arkadaşlarıma şirinlik yapacağım. Şunun içindeki sıvıyı eşit olarak bu kaplara dökeceğim.
Evet.
Sonra da diyeceğim ki bu kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarını yorumlamak istiyorum. Acaba eşit mi olur, bir farklılık olur mu?
Hocam bence farklı olur. Çünkü şeyler aynı ama yükseklikler aynı ama yüzey alanları farklı.
Çünkü hmm, acaba yüzeyle bir ilgisi var mı? Ya da şekille bir ilgisi var mı?
Olmayabilir.
Şekil bizi bağlamaz demiştik hatırlarsan.
Evet.
O yüzden ben neye bakmalıyım? Şuradaki sıvıyı eşit miktarda paylaştıracağıma göre kaç birimim var? dokuz.
dokuz.
O zaman üçer üçer paylaştırıyorum. üç birim sıvıyla doldurduğumda şunun yüksekliği böyle oldu, doldu.
Doldu.
üç birim sıvıyla Aa, ne oldu?
Olmaz.
Sadece şurada kaldı.
Altta kaldı.
üç birim sıvı dersem galiba bu arkadaş da burada kaldı.
Böyle oldu. Şimdi sıralama belli oldu hocam.
Heh, şimdi oldu. Şekil ya da taban beni kesinlikle bağlamaz, ilgilendirmez. Yüksekliğim üç birimse üç H olarak gösterebilirim. Şurada bir birim var. Burada ise iki birimlik yüksekliğim var.
iki.
O zaman ne diyeceğim? Şunlara A, B, C dersem en yüksek süper A'nın basıncı büyüktür.
En yüksek basınç A'da, sonra C'de ve sonra da B'de hocam.
C'nin basıncı, o da büyüktür. B'nin basıncı olarak gösteririm.
Basıncı.
Şekil, taban umurumda değil. İlgilendiğim tek şey yüksekliğim. Aynı sıvıyı dolduruyorsam ya aynı sıvıyı doldurmuyorsam eder etmez mi?
Evet. Fark eder mi?
Hadi bir de ona bakalım.
Bakalım hocam.
Evet, dedik ki sadece derinlik bana yetmez. Kafa karıştırmam lazım. İşin içine bir şeyler daha katayım. Elimde farklı kaplarım olsun. Bu sefer kaplarımın içine farklı farklı sıvılar doldurayım. Hep sudan bahsettik ya, illa su kullanmak zorunda değilim.
Ne kullanacağız?
Bilmem. Eğlenelim biraz. Suyun üstünde kalır diye bildiğim, hatta bir şey gibi hep üste çıkarsın dediğim sıvı yağı aldım.
Yağ.
Şu kabımın içine koydum. Yanına su ekledim. O su benim için güzel. Hep su örnekleri veriyoruz. Su yetmedi, bir de tuz koydum. Ona tuzlu su yaptım.
Tuzlu su.
Tuzlu su kullandım. Şimdi bu arkadaşların temel özelliklerine baktığımızda diyorum ki ben taneciklerinden bahsetmiştim. Yani ben bunların şöyle hayali olarak taneciklerini yerleştirmeye kalkarsam suyu birazcık daha yakın çizmeliyim. Tuzlu su dediğimde işin içine tuz da girdi.
Tabii.
Çok daha fazla, çok daha birbirine yakın, çok daha tıklım tıkış taneciğim elimde olmalı. Burada dikkat etmem gereken şey artık yükseklikler eşit olsun ki incelediğimiz şey sadece bu Taneciklerin birbirine olan mesafesi, yani yoğunluk olsun.
Yoğunluğu.
Güzel. Yoğunluğa baktığımda aynı yükseklik olsa da üzerimdeki tanecik miktarına bakıyorum. Hangisi beni daha çok böyle aşağı doğru bastırır, bana daha çok basınç uygular?
Tuzlu su.
Tuzlu su. Çünkü tuzlu suyun yoğunluğu diğerlerine göre daha fazla. Şu kesitte baktığımda ne diyorum? Benim üzerime çok daha fazla basınç uygular.
O zaman tuzlu su.
Kestim. Hı hı.
Mesela deniz tuzlu su. Az önce bu basınçtan aşağı doğru indikçe artar dedik ya.
Hah. Evet.
Eğer bir göle girmiş olsaydım daha az basınç olacaktı.
Bana etkileyecek basınç daha azdı. Tuzlu suya girdiğimde çok daha fazla.
Güzel.
Güzel. O zaman diyorum ki şu K kabım olsun, bu L kabım olsun, şu M kabım olsun. Basınçlarını karşılaştırırken neye baktık? Dedik ki yağın yoğunluğu daha küçük, suyun yoğunluğu biraz daha büyük, tuzlu suyun yoğunluğu biraz daha büyükse uygulayacakları basınçlar da ne olacaktır?
Yağın yoğunluğu büyük. Aynı şekilde olacak.
Aynı şekilde olacaktır. O zaman K'deki sıvı basıncı, L'deki sıvı basıncı ve M'deki sıvı basıncına baktığımızda yoğunluğu fazla olanın basıncı da fazla olacaktır.
Fazla olacak.
Dedim ki sıvı basıncı yoğunluk artarsa artar. Yani bu ikisi de yine doğru orantılı olacaktır.
Diyoruz.
Bunu nasıl kullanırız dersek, bunu yine örneklemek istersek hemen gelelim. Diyelim ki elimizde bir örneğimiz olsun. Bana desin ki yine üç tane kap var. Bu kapları şöyle yaklaşık olarak kestim. Bir birim yükseklik burası, bir birim yükseklik burası. Birinci kabımı bir birimlik doldurdum.
Doldurdum.
İçine de yağ koydum. İkinci kabımı yine bir birimlik doldurdum. İçine su koydum. Canım sıkıldı. Dedim ki hep bir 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 olmaz. Bunu iki birimlik yüksekliğe kadar doldurdum. Buna da su koydum.
Tamam.
Şimdi ben bir şeyler inceleyeceğim.
Evet.
Diyeceğim ki ben sıvının yaptığı basıncın yükseklikle ilgili olduğunu incelemek istersem hangi iki kabı almalıyım?
İki su kabını almalıyım.
Sıvı basıncı ile yükseklik ilişkisine bakmak istiyorsam, basınçla yüksekliğin ilişkisini incelemek istiyorsam hangi iki kabı alayım?
Su su. İkisi bence.
Su, suyu almalıyım.
İki ve üç.
Bu durumda demeliyim ki aynı tür sıvılar kullanacağım, sadece yüksekliği değiştireceğim.
Çünkü aynı tür. Evet.
İncelemek istediğim şeyi değiştiririm. Peki ben sıvı basıncıyla yoğunluğun ilişkisini incelemek istersem?
Hocam iki ve bire bakmalıyım. Çünkü aynı birimdeler ve fakat bir tanesinin yoğunluğu diğeriyle aynı değil.
Güzel. İki farklı madde almalıyım ama yükseklikleri aynı olmalı.
Aynı olmalı.
O zaman bir ve iki numarayı almalıyım.
Aldım.
Hatırlamam gereken şey, neyi incelemek istiyorsam onun dışındaki her şey aynı kalmalı ki benim yaptığım değişiklik nasıl bir etki yapmış bunu görebileyim.
Aynen. Onu görebileyim.
Şimdi sıvıların akışkan olduğunu biliyorduk. O zaman ben şöyle egzantrik bir kap yapmak istiyorum. Buraya böyle ince kesitli bir parça koydum. Keyif benim değil mi? Buraya daha genişini koydum. Dedim ki bu bana yetmez. Al bir tane de şöyle bir kap olsun. Niye?
Cam işine girdik.
Çünkü can sıkıntısı. Aynen, çok pardon, burayı yapmadık. Sonra dedim ki hatta bir egzantriklik yapayım, bir de şöyle bir kap koyayım. Sonra ben bunları alttan birbirine bağlayayım ve bu kabın içine yavaş yavaş su doldurmaya başlayayım.
Evet.
Niye? Çünkü canım sıkıldı, eğleniyorum.
Evet.
Yavaş yavaş doldurdum, doldurdum, doldurdum. Şunun şu seviyeye kadar çıktığını fark ettim. Şimdi bu ince bir kap olduğu için, ince bir kesit olduğu için diğerlerinde daha aşağıya da daha yukarıya gider diyebilir miyim?
Derim.
Ben olsam demem.
Öyle mi?
Demeyeyim. Çünkü sıvı akışkan ya, bu arkadaş hep aynı seviyede bulunmak isteyecek. Şu ya da bu fark etmeyecek.
Ha, evet.
Hatta buraya gittiğimde yine şeklimin bir önemi yoktu.
Evet, evet. Yok.
Bu sıvının akışkanlığından dolayı yükseldiğinde ne oldu? Hepsi aynı seviyeye çıktı.
Doğru.
Böylece biz bileşik kaplar diye bir hikaye öğrenmiş olduk. Bileşik kaplar dediğimizde eğer kaplar bir şekilde sıvıyla doldurulduğunda birbirlerine bağlandılarsa hep aynı seviyede kalmak isterler.
İsterler.
Buyurunuz efendim. Şimdi böyle kapları günlük hayatta kullanmıyoruz.
Yok, tabii ki de yok öyle bir şey.
Yani belki de böyle direkt bunu kullanmıyoruz. Ama bu prensipten yola çıkarak günlük hayatta bir şeyler kullanıyoruz.
Ne yapıyoruz mesela?
Gene bu günlük hayatta nereden çıktı bunlar diyeceğimiz konu. Diyorum ki şöyle bir arazi var. Hatta şöyle bazen daha tepe dağ bir şeyler var. Yeraltı suyu var.
Sulak mı hocam? Ha.
Çok sulak değil. Yeraltı suyum var. Yeraltı suyunu buradaki binalara götürmem lazım, taşımam lazım.
Tamam.
Şurada bir tane binam olsun.
Kuyu mu açıyoruz?
Bilmiyorum ki işte bir artezyen kuyusu açabilirim. Ama şimdi buradan bu binaya koyacağım, pompa koyacağım, buraya basacak.
Olmaz.
Şurada başka bir tane binam olsun. İşte bunun belli katlarına yapacağım başka bir binaya. Tek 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 her binaya pompa yerleştirmek istemiyorum.
Olmaz o iş.
Başka bir şey yapsam, bir uyanıklık yapsam. Desem ki yeraltı suyundan tek bir artezyeni açtım. Belli bir yüksekliğe bir tane su deposu koydum.
Ha, su deposu. Köylerde falan olur.
Şuraya bir tane, aynen öyle. Şuraya bir tane motor yerleştirdim.
Tamam.
Ne yaptım? Suyu çektim.
Depoya gönderdim.
Yukarıya gönderdim, depoyu doldurdum. Bir tane motor bana yeter. Şuradan bir bağlantı çekiyorum. Aynı seviyeye çıkana kadar devam edecek miyim? Suyun seviyesine kadar. Birinci kata rahat rahat.
Evet.
Eşit olmak için su devam etti. İkinci kata gelen borular suyu taşıyabildi. Üçüncü kata, hatta son kata kadar aynı seviyede olduğum için suyu aldım.
Hepsini.
Güzel. E bitti mi işim? Şuraya da çekebilirim.
Daha diğeri de var.
Şimdi hizaya baktığımda birinci kata kadar geldim.
Gitti, sonrası yok.
Bitti. Sonra ne oldu? Şu arkadaşlar suyu alamadı.
Oraların kiralarını biraz daha ucuz veriyoruz.
E, onlar taşıma suyla devam ediyorlar.
Su yok çünkü.
Mevzu şu, su deposunu yükseltirsem onları da besleyebilirim.
O da olur.
Bileşik kaplar mantığından yararlanarak aslında tek bir motorla tüm dairelere suyu ulaştırabilirim.
Su deposunun olayı bu muymuş hocam?
Su deposunun olayı bu aslında. En yüksek noktaya koyuyorum. Tek bir motor kullanıyorum. Her eve, her binaya tek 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 enerji harcamıyorum.
Güzel.
Su zaten kendi işini kendisi yapıyor.
Ya o zaman demek ki o yüzden genelde köylerde görüyoruz.
Heh.
Çünkü oralarda yüksek bina yok. Genelde su deposu en yüksek oluyor.
Evet. Aynen, en yüksek noktada su deposu var.
Evet.
iki üç katlı bir binada çok rahat o deponun yüksekliğine çıkana kadar suyu sadece bileşik kaplar mantığından yararlanarak, suyun akışkanlığı özelliğinden yararlanarak alabiliyor.
Güzelmiş.
Güzel bir mantık. Aslında gerçekten günlük hayatta çok yerde karşımıza çıkıyor. Günlük hayatta suyun bu özelliklerinden bir tanesini daha çok kullanıyoruz.
Nedir o?
Şimdi ondan bahsedelim.
Dedik ki sıvıların bazı özelliklerini günlük hayatta farklı şekillerde kullanıyoruz. Sıvıların bir özelliği var. Sıvılar kendilerine basınç uygulandığında bu basıncı her noktaya eşit olarak iletiyorlar.
Evet.
Nasıl yani? Elimde bir tane balon var. Eğlenmeyi seviyorum. Ben bu balonu suyla doldurdum.
Bebelere balon.
Kimseye atmayacağım. O espriyi yapmıyorum. Ben bu balonun farklı noktalarına delikler açtım.
Evet.
Ve yukarıdan böyle elimle bastırdım. Yukarıdan bir kuvvet uyguladım, bir basınç oluşturdum. Bu balona uyguladığım basınç suyun şuradan, şuradan ya da şuradan fışkırmasına sebep oldu mu?
Olur.
Uyguladığım basınç nereden olursa olsun içinde sıvı olduğu için sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her yöne ve eşit şekilde iletirler prensibini aldım. Şimdi günlük hayata yerleştiriyorum. Tanıyorum aslında hidrolik sistemler.
Hidrolik.
Hidrolik sistem, hidrolik fren denen şeyi biliyor musun?
Pek değil hocam. Ehliyetim var ama.
Pek değil, bir yerden hidrolik direksiyon, hidrolik fren, damperli kamyon, berber koltuğu, Luna Park'taki o fıs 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 inip çıkan oyuncaklar falan.
Evet. Ne oluyor? Onlar hidrolik mi hep?
Hepsi hidrolik sistem mantığından yararlanıyor. Şu prensipten yararlanıyor.
Yani berber arkadan bastırıyor, sonra yukarı kalkıyorsun.
Diyorum ki, ha aynen öyle bir şey var ki işte basıncı dengeliyorum. Şöyle yapıyorum, düşünüyorum, diyorum ki şurada bir tane işte fren pedalım olsun.
Tamam.
Şuraya ayağımı çizeyim. Bakayım çizebildim mi? Oldu gibi. Hatta buyurunuz efendim.
Yan duran ayak.
Ben şuradan e tabi basıyorum ya yandan, şimdi ayağımı kaldırmayayım.
Ha ha, arabadayız.
Arabadayım, fren pedalına bastım. Bu fren pedalının bağlı olduğu bir tane böyle ince boru var. Şuraya kuvveti uyguladım. Bu bir yerlere gitti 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 gitti. Şu borunun içi tamamen hidrolik sıvısıyla dolu.
Ha.
Sonra da benim sevgili tekerleğimin böyle etrafını saran özel fren mekanizmasının şöyle arasına geldi. Ne oldu? Şuradaki çok düzgün çizemesem de siz onu hayal edebiliyorsunuz. Aynı şekilde uyguladığım kuvveti, basıncı buraya iletti. Ama ben küçük bir kuvvet uyguladım. Burada daha geniş bir alan olduğu için daha büyük bir etki yarattı. Ama sonuçta şu borunun içindeki sıvı, hidrolik sıvısı kendisine uygulanan basıncı aynen ilettiği için frenlemeyi çok daha kolaylaştırmış oldu.
Güzel.
Bu da bu kadar basit bir yöntem oldu. Biz Pascal'ın yaptığı çalışmalarla bu mantığı biliyorduk. Su cenderesi, hah, evet ya, o sevgili çalışmalar, Pascal'ın bilgileri.
Gol çalışmaları.
Şimdi demiş ki şöyle bir kap alalım. Bunun da içini sıvıyla dolduralım.
Tamam.
Arabayı tamire götürüyoruz. Fren sisteminde sıkıntı var. Şimdi altına bakmam lazım.
Bozuldu.
Arabayı tutup elimle kaldıramayacağım.
Usta evet yatacak bahçe. Evet.
Usta şuna bir el at. Arabayı tutup birileri kaldıramayacaksa Ha, çukur yapıyorlar ya da arabayı biraz yükseltebiliyorlar.
Onun yerine çukur yapıyorlar hocam. Evet.
Hani arabanın altına da inebilirim ama şöyle yapıyorum. Diyorum ki şurası küçük olsun, şurası geniş olsun. Ben yine bunun içini özel bir sıvıyla doldurayım. Ve diyeyim ki ben şurada durduğumda ya da düğmeye bastığımda şuradaki arabayı, bakınız korkunç bir araba nasıl çizilir?
Kaldırabileyim.
Egzosunu da çizdik, arabayı kaldırabileyim. Nasıl yani? Şimdi ben küçücük bir kuvvet uygulayacağım ama bu aracı çok daha büyük kuvveti dengeleyebileceğim.
Kaldırabileceğim.
İşte su cenderesi dediğimiz bu mantık da aslında sıvıların basıncı iletmesiyle alakalı olarak çalışıyor. Buradaki mevzu, küçük kuvvet uyguluyorum, küçük bir yüzey üzerindeyim. Küçüğe küçük. Bunların oranı bu tarafta arabanın uyguladığı, evet, büyük kuvvetten bahsediyorum ama şuradaki yüzeye baktığımda çok daha geniş olduğunu görüyorum.
Büyüğe büyük.
Su cenderesi dediğimiz bu sistemle de o dengeyi kurabiliyorum. Sevgili Pascal sağ olsun bunu bulmuş. Biz de günlük hayatta bunu daha teknolojik hale getirmişiz.
Kullanıyoruz.
Mantığım bundan ibaret. Günlük hayatta kullanım yöntemlerim var. Sıvılarla ilgili yükseklik, yoğunluk bizi etkiler. Şekil, taban hiç bağlamaz.
Şekle bakmıyoruz.
Şekle bak, bu şekilci değiliz mantığına gidiyoruz.
Aynen öyle.
Ayrıca suyun ya da sıvının basıncı nasıl ilettiğine bakarsak kendisine uygulanan basıncı birebir iletti. O yüzden de hidrolik sistemleri kullandık. Bu kadar şey öğrendik. Kullanmamız lazım. Sorumu çözsek?
Çözelim hocam.
Hadi buyurunuz efendim. Bana diyor ki bir aletin çalışma mekanizmasında sıvıların basıncı aynen iletmesi, bir cismin kendi ağırlığından daha az bir kuvvetle kaldırılması prensiplerinden yararlanıyoruz. Aşağıdaki aletlere baktığımızda bu çalışma prensibi hangisinde benzerlik göstermez? Göstermeze dikkat. Berber koltuğunda Pascal prensibimiz var demiştik. Ne olmuştu?
Evet.
Hidrolik sistemi kullanmıştık. Atlı karıncalar inip çıkma yine aynı şekilde. Bir arabayı kaldırıyorsam hidrolik sistemle aynı şekilde ama ben bir şeyleri pipetle içebiliyorsam açık hava basıncının etkisiyle oluyordu. Hidrolik sistemle bir alakası yoktu.
Yoktu.
Bana diyor ki X ve Y sıvıları özdeş bölmelerden oluşan kapta belirtilen miktarda doldurulmuştur. Kaplarda bulunan sıvılarla ilgili yorumlar yapalım. Hangisinin doğru olduğuna bakalım. Öncelikle bakıyorum. Taban alanları benim için önemli miydi? Değildi. Çünkü sıvılarda şekle bakmıyorduk. Şekilci olmuyorduk. Sadece yükseklik ve yoğunluğa bakıyorduk. Burada bana diyor ki sıvılarla ilgili yorum yaptık. Yüksekliklerine baktık. Hadi bir bakalım. X, Y sıvılarının yoğunlukları eşitse X sıvısının bulunduğu kaptaki sıvı basıncı daha fazladır. Yoğunlukları eşitse yüksekliklere bakmalıyız. Yoğunluklar eşitse X daha yüksek olduğu için ne olacaktır? Basınç daha fazla olacaktır. Biri aldım, cebime attım. X ve Y'nin kap tabanlarındaki basınç eşitse Y daha yoğundur. Basınç eşitse iki birim yüksekliğe rağmen demek ki daha yoğunmuş ki daha alçak olmasına rağmen daha çok etki etmiş. Böylece ne olmuş? Basınç dengelenmiş. Mantıklı. Bakayım, evet.
Güzel.
X ve Y sıvılarının yoğunlukları eşitse Y'nin bulunduğu kaptaki sıvı basıncı daha fazladır. X ve Y'nin yoğunlukları eşitse yüksekliğe bakıyorum. Y'deki basınç daha çoktur. Yo, daha alçak. Demek ki daha küçük basınç uygulamalı. Gitti. X ve Y'nin sıvı basınçları eşitse X daha yoğundur. Hem yüksek hem yoğun, o zaman eşit basınç olmaz. O yüzden bu cümlemin de yanlış olduğunu söylüyorum. Cevabım bir ve iki olmalıdır diyorum.
Güzel.
Bana diyor ki sıvı basıncı sıvı derinliği ve yoğunluğuyla doğru orantılıdır. Güzel. Tamamen suyla doldurulmuş bir kabımız var. İlginç bir şekli var ama biz ne biliyoruz? Aynı sıvı varsa sadece yüksekliğe bakmalıyız.
Buna göre kap içindeki belirtilen noktalarda sıvı basınçlarını yorumluyoruz. Acaba hangisi doğrudur diyoruz. Şimdi neyi biliyorum? Yükseklikler bizim için önemliydi.
Evet.
Geri kalan hiçbir şey şekil umurumuzda olmamalıydı.
Değildi.
L ve T noktalarında sıvı basıncı meydana gelmez. L nerede? Şurada yukarıda. Üzerinde bir birim var. T noktasında ise üç birimlik hatta dört birimlik yükseklik var. Niye basınç meydana gelmesin ki? Gelir. K ve Y noktalarında oluşan sıvı basınçları eşittir. K bir birim, Y iki birim eşit olmadı. X, Y, Z noktalarında oluşan basınçlar birbirine eşittir. Bakayım X nerede? Burada. Y nerede? Aynı hizada. Z nerede? Aynı hizada. Hepsi iki H derinlikte. Bu sanki olduğu gibi. Kontrol ediyorum son seçeneğe bakarak. A noktasındaki basınç B'den büyüktür. A nerede? Burada. B nerede? Aynı hizada. Aynı derinliktelerse neden daha büyük olsun? Cevabımızın C olduğu bariz bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Güzel hocam. Bir sonraki videoda ne işleyeceğiz?
Güzel. Bir sonraki videoda katı ve sıvı basıncını bitirdik. Gaz basıncına geçeceğiz. Gazlar nasıl basınç uygular onu inceleyeceğiz.
Hocam ben bir de şeyi merak ediyorum. Arkadaşlardan yorumlarda bunu cevaplamasını da istiyorum. on bir on iki tane video yaptık fenden.
Evet.
Arkadaşların derslerine faydası olmuş mu? Fende mesela ben bunu anlamıyordum ama artık yapıyorum diyorlar mı?
Evet, bir gelişim olmuş mu?
Yorumlarda belirtsinler, merak ediyorum.
Çok seviniriz.
Hocam o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.